Selamün aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Buradan size bir açılış yapayım. Şimdi işe gidiyorum. Oradan da belki bir öğlen yemeğinde şeye uğrayabilirim. Bir şeyler alacağım arkadaşlar. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bu videomu da böyle başlatayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz inşallah. Şimdi işe geç kaldım. Hadi hoşça kalın arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar sizlere. Burayı bir tanıtayım. Mağazaya geldim bir. Bakabilirsiniz. Şunlar da süsler. Burası da giyim mağazası. Burada yine kapkaca. Şurada sepetler, piknik sepetleri. Bunlar çarşaf takımları. Nasıl çarşaflar bunlar da. Sana müşteri de gelir inşallah.
Asuman abla bunun mutfak dolabı için kullan.
Aynen dolap için. Tamam. Ne yapacağım yeter canım. Canım tabii.
Nevresim takımları dikilecek bunlar da arkadaşlar.
Tamam, bir yüz on yüz elli on. Atacağım sana. Tamam, hadi görüşürüz.
Burada hazır perdeler dikilmiş. Gene perde. Mutfak eşyaları var. Bunlar neyse. Bunlar ne? Can.
Salata kasesi. Yani salata yapıp onunla karıştırıyorsunuz.
He. He. Kaşıklar da var içinde.
Evet evet kaşıkları da var salata.
Şurada aşağıdakiler de ayakkabılıklar.
Ayakkabılık evet, dışarıda şey var.
Öyle. Şunlar halı örtüleri.
Halı örtüleri, koltuk örtüleri var. Farklı farklı seçeneklerde.
Bunlar koltuk örtüleri. Kanepe, koltuk. Şunlar da güzelmiş de. Bunlar da çarşaflar.
Bunlar gene çarşaflar hepsi. Tek kişilik, çift kişilik çarşaflar. Gene çarşaflar. Birbirinden güzel hepsi. Buradakiler battaniye, paspas. Gene. Bunlar yastıklar. Buradakiler battaniyeler. Bornoz takımları. Pike takımları. Yatak örtüleri bunlar da. Yine yatak örtüsü. Buradakiler çarşaflar. Şimdi gelelim tabak, porselen takımları, kahvaltılık. Şuradaki de kaselik, çorbalık bunlar. Buradakiler de güzel. Çerezlikler. Bunlar ekmeklikler. Şuradakiler arkadaşlar. Bardaklar, su, su bardakları. Yine sade renkler. Yemek takımları. Yağdanlıklar.
Şimdi buraya gelelim. Bunlar çay bardakları. Burada gene takım granit sepetler, süs. Buradaki çaydanlık, termoslar arkadaşlar. Bunlar çinko çaydanlıklar herhalde değil mi? Ha, bu da bir değişiymiş. Hmm. Burada yine granit, tava, tencereler, şu gözleme tavası. Çok güzel şeyler var arkadaşlar. Burada yine çarşaf takımlar, pike takımları, paspaslar, gene çarşaflar, lastikli çarşaflar, bornozlar. Hepsi birbirinden çok güzel. Tekrardan merhaba. Önce aldıklarımız vardı. Onları bir göstereyim sizlere arkadaşlar. Bu oğlumun hediyesi bana. Anneler gününde geldiydi. İçini açayım göstereyim sizlere. Şöyle bir kasesi var. Bu da tabağı. Böyle bir şey arkadaşlar. Sütlü yapılır. Hani herhangi bir şeyleri kahvaltıda kullanılır. Bu böyle. Altı tabağı var. Altı da böyle düz tabaklar var. Tatlı tabakları. Altı tane de kasesi var arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bunu açayım. Bu da tencere arkadaşlar. Üçlü. Böyle tenceresi var. Bu da hediye geldi bana. Bunları açmadım, daha kullanmadım da. Bunları, bunlar oğlumdan geldi yine. Oğlumla gelinim de bana hediye geldi.
Şu yine kahvaltı takımı. Bu da hediye geldi. Bunu da açmadım arkadaşlar. İçini açayım göstereyim size. Şöyle altı tane küçük tabağı var. Pasta tabakları. Bir tane de büyüğü var arkadaşlar. Şöyle büyük. Bunu da şuraya koyayım. Şimdi gelelim. Bu da çaydanlık. Bu da kızım çeyizini aldı kendi. Şöyle bir çaydanlığı var. Emaye çaydanlıklarmış bunlar. Bu da altı. Şöyle bir şey. Onu buraya koyayım. Şu da kapağı. Eskiden vardı emaye çaydanlıklar da. Şimdi artık moda oldu onlar da. Şu da bardakları. Bunu yine kendine almış kızım. Hediye. Çeyizine. Çok güzel, şık. Altı tane arkadaşlar. Şimdi gelelim. Bu da bu da sosluk. Şöyle bir şey. Altı tane. Bu da kahve yanına lokum neye koymak için küçük bir kase gibi. Ondan sonra gelelim sizlere şunu da göstereyim. Bu da bir sosluk. Bunlar da çok güzel arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu da sosluk. Bu da altı tane. Bunlar yine bir sosluk gibi küçük kaseler. Nereden açayım? Ee, şurada var şeyini açmadan göstereyim. Bu da küçük küçük kase.
Bunlar da yine kahve yanına lokumluk. Küçük çikolata koymak için. Şurada dursun. Şu da bardakların altına olabilir böyle bir şey. Altı tane de bundan. Kahvaltıda da kullanabilir. İçine bir şeyler koymak için. Reçel. Şimdi gelelim. Bunlar da tava arkadaşlar. Üçlü tavalar. Granit. Bir tanesini açayım göstereyim size. Bunlar da böyle arkadaşlar. Üçlü set. Bunlar kızım çeyizini almış. Daha önce aldıydık bunları işte. Açmadım. Göstereyim dedim. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Bu kadar. Bunları sonra yerleştireyim. Umarım videomu beğenmişsinizdir inşallah arkadaşlar. Daha bir değişik videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bayram geliyor. Bayram temizlikleri yaparım inşallah. O zaman gösteririm sizlere. Hadi hoşça kalın. Videoma abone olmayı unutmayın. Tekrar tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hadi.